If I open up my eyes.
Dikenlerin tacı hepimizin çok yakından tanıdığı, bildiği bir sukulent. Orijinal olarak Madagaskar'dan geliyor. Aşırı sıcağa, kuraklığa, hatta susuzluğa dayanıklı bir bitki. Eğer ona istediği şartları verebilirsek üç yüz altmış beş gün açıyor. Bundan yirmi yıl önce sadece bazı mevsimlerde, özellikle de işte sıcak mevsimlerde açıyormuş. Ama yeni melezleme teknikleriyle artık, e, dikenlerin tacı üç yüz altmış beş gün çiçekli. Dikenlerin tacı bitkisini her saksıda yetiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Elbette ki, e, plastik saksılarda yetiştirmek istiyorsanız yetiştirebilirsiniz. E, bitkiniz, e, plastik bir saksının içinde ölmeyecektir. Ama, e, çok büyüyüp, işte boyu uzayıp, genişleyip harikulade çiçekler de açmayacaktır. E, keza, e, plastik yine olan ama saksı görünümlü, toprak saksı görünümlü saksılarda da yetiştiremezsiniz. Çünkü onlar da aslında plastik. E, herhangi bir seramik saksıdan bahsetmek bile istemiyorum. Çünkü, e, sukulentler ve kaktüsler için seramik saksılar kesinlikle uygun değil. E, bu saksı için toprak saksı bence olmazsa olmaz. E, ama hangi saksıda yetiştirirseniz yetiştirin mutlaka ve mutlaka altında drenaj deliğinin olması gerekiyor. Drenaj deliği olmayan herhangi bir saksıyı satın almayın. Şimdi dediğim gibi bu çiçeği çok seviyorsanız ve gerçekten çok yetiştirmek istiyorsanız toprak saksı bu çiçek için olmazsa olmaz. Yalnız hangi toprak saksı ya da hangi boyutlarda bir toprak saksı almanız gerekiyor? Şimdi çiçeğinizin boyu şu kadarsa, şöyle şu kadarsa ya da daha küçükse şu kadarsa, ama tabii kökleri hariç sadece toprağın üzerindeki bölüm, yani şu kadarsa ve siz çiçeğinizin şöyle boyuna gitmesini istiyorsanız, bakın benim şurada çiçeğim ilk hali şu boydaydı. Yani şu kadarsa ve boyuna gitmesini istiyorsanız alacağınız saksı bunun iki katı olması gerekiyor. Eğer çiçeğinizin enine genişlemesini istiyorsanız bu sefer de yine çiçeğinizin boyu bu kadarsa çiçeğinizin, e, saksınızın eninin bu kadar olması lazım. Yani çiçeğinizin toprağın üzerindeki uzunluğu ne kadarsa alacağınız saksı da o uzunluğun iki katı olacak.
Eğer geniş istiyorsanız o uzunluğun iki katı, yani bu genişlikte. Eğer boyuna istiyorsanız bu kadar olacak saksınızın boyutu. Şimdi o bu şekilde, bu kadar, bu büyüklükte bir saksı aldığınız zaman bitkiniz çok daha istediğiniz gibi büyüyecek, ya boyu uzayacak ya da genişleyecektir. Ama siz hiç unutmayın, eğer e, uzun bir saksıya e, dikenlerin tacını dikmişseniz çiçeğiniz genişlemeyecektir. Çünkü siz çiçeğinizin, çiçeğinize diyorsunuz ki ben senin boyunun uzamasını istiyorum diyorsunuz ve çiçeğiniz de sizin istediğiniz şekilde boyunu uzatıyor. Yine geniş bir saksıya dikmişseniz yine çiçeğiniz sizin istediğiniz şekilde enine doğru genişleyecektir. O yüzden saksının boyutu oldukça önemli. Eğer e, toprak bir saksı alırsanız ve bu dediğim gibi çiçeğinizin boyunun, boyutunun iki katı büyüklüğünde bir saksı alırsanız çiçeğiniz çok güzel bir şekilde genişlemeye başlayacaktır. Şimdi toprak, evet toprak eğer sadece bir tane ise çiçeğiniz ya da birkaç tane ise kaktüs toprağı rahatlıkla kullanabilirsiniz dikenlerin tacı için. Ama benim gibi çok fazlaysa, adeta benim evin her köşesinde, her yerinde var. O, o zaman tabii ki ben kaktüs toprağının yanında bir de kendi yaptığım mutfak artıklarından elde ettiğim, kendi yaptığım toprağı kullanıyorum. Videolarımda var mutfak artıklarından, siz de kendi toprağınızı elde edebilirsiniz. Eğer çok fazla bitkiniz varsa, eğer çok fazla bitkiniz yoksa o zaman hiç uğraştığınıza değmez. Ben normalde işte bütün bu sukulentler ve kaktüsler için kendi yaptığım toprakla kaktüs toprağını karıştırıyorum ve onlara ekiyorum. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz ya da dediğim gibi sadece kaktüs toprağı kullanabilirsiniz. Şimdi saksının içine toprağınızı doldurduktan sonra köklerin boyu ne kadarsa, mesela kökler şu boydaysa eğer, bunun yine iki katı kadar bir derinlik, bir kazın toprağa, o uzunlukta bir derinliği toprağa açın. Yani böyle toprağı hemen azıcık kazıp hemen üzerine oturtmayın e, dikenlerin tacını. Dikenlerin tacını dikmeden önce toprağınızı şöyle güzelce kazın. Böyle kökler için bol bol bir yer oluşsun. Ondan sonra oturtun. Ondan sonra bitkinizi dikin. Çünkü e, bazen eğer kökler böyle üst üste gelmişse epey bir zaman alıyor o bitkinin e, büyüyüp gelişmesi de. O yüzden e, ben genellikle dikerken e, bitkileri böyle bol ve büyük bir şekilde delik açıyorum. Onun böyle rahatça içine kökleri otursun, güzel güzel yayılsın, genişlesin diye. Ee, dediğim gibi bu toprak ve saksıyı doğru bir şekilde alırsanız ve bu yolu doğru bir şekilde izlerseniz bitkiniz sizin de mutlaka büyüyecektir. Şimdi e, ben bu saksıda sadece kırmızı vardı ve onun hemen yanında da sarı vardı. Ee, sarı ve kırmızının birleşmesinden şöyle çok güzel, e, büyük yapraklı, yani yaprakların büyüklüğü sarıya benzeyen ve rengini de kırmızıdan alan yeni bir dikenlerin tacı oluştu. E, beyaza yakın bir renk, üzerinde de kırmızıları var, harikulade ve yaprakları, yani çiçek de oldukça büyük.
Ee, dediğim gibi eğer, e, siz de iki değişik rengi aynı saksıya dikebilirsiniz yeni bir renk elde etmek isterseniz. Ama daha önceki, e, bu konudaki videolarımda yine anlatmıştım. Eğer hiç, e, dikenlerin tacı bitkiniz yoksa o zaman size kırmızı almanızı tavsiye ederim eğer yeni satın alıyorsanız. Çünkü kırmızıların yetişmesi, e, sarı ve beyaza göre daha kolay. Pembe zaten ara bir renk. E, ama ana renkler sarı, işte kırmızı ve beyaz. E, size kırmızı almanızı tavsiye ederim. O daha kolay yetişiyor ve daha çabuk genişleyip büyüyor. İçin güneş olmazsa olmaz. En çok istediği, en çok hoşuna giden şey, e, büyümek için en çok ihtiyacı olan şey güneş. E, bütün sukulentler ve bütün kaktüsler tabii ki güneşe bol bol ihtiyaç duyuyorlar. E, eğer siz, e, dikenlerin tacını özellikle de bahardan itibaren, e, güneşli bir yere koyarsanız, e, mutlaka daha güzel büyüyecektir. E, bütün yazı sıcakta geçirebilir, güneşin altında geçirebilir. Ancak unutmamak gereken bir önemli bir konu var. Şimdi eğer bitkiniz çok gençse, e, henüz küçücük bir fide ise onu tabii ki hemen güneşin altında saatlerce bırakmak uygun olmuyor. Çünkü henüz bu kadar genç, e, bitkiler güneşe alışkın olmuyorlar. O yüzden güneşe birazcık daha böyle yavaş yavaş alıştırmak gerekiyor. Ama bir kere alıştırdıktan sonra artık bir daha, e, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi benim bu bitkim, yani şu gördüğünüz, e, burada olanlar, e, yirmi dört saat dışarıdalar. E, tabii çok, e, havalar soğuduğunda elbette ki onları daha korunaklı bir bölgeye almanız gerekiyor. Hele yaşadığınız şehirde kar yağıyorsa mutlaka içeri almanız gerekiyor. Çünkü bu bitkiler böyle on iki veya on derecenin altında dayanamıyorlar. Gerçi eğer kıyı şehirlerinde yaşıyorsanız ve sadece bazı geceler çok soğuk oluyorsa o soğuğu tolere edebiliyorlar. Ama yaşadığınız şehirde düzenli olarak kış mevsimi varsa, yani kış başlıyor işte Aralık ayından Ocak, Şubat kar yağıyorsa elbette ki bu bitkiler, e, dışarıda bırakamazsınız. E, kesinlikle kışa dayanıklı bitkiler değiller. E, havalar aşırı soğumaya başladığında mutlaka içeri almanız gerekiyor. Ama onun dışında bahardan itibaren bu bitkinizi işte balkona çıkartıp güneşin altında bırakabilirsiniz. Ne kadar çok güneş görürse o kadar güzel açıyor. Şimdi, e, bazı işte Google'da baktığınız zaman en az dört saat diyor ama bu, ben buna hiç katılmıyorum. E, normalde işte sabah kaçta güneş çıkıyorsa akşama kadar, yani en az yedi sekiz saat dışarıda bol ışıkta, e, rahatlıkla kalabilir bu bitki. E, şimdi sulaması evet çok fazla, e, su isteyen bir bitki değil.
E, haftada bir kere sulayabilirsiniz. Özellikle de kış geldiğinde e, tabii ki sulama miktarını azaltmanız gerekiyor. E, bitkinize göre e, bunu ayarlamanız gerekiyor. Sadece bitkiye göre de değil, yaşadığınız şehire, evin içindeki sıcaklığa, şehrin, yaşadığınız şehirdeki nem derecesine, hepsine bakarak böyle bir sulama takvimi oluşturmanız gerekiyor bu tarz bitkileriniz için. Şimdi ben e, normalde haftada birdense de ben şimdi bu bitkilerimi her gün suluyorum. Elime hortumu alıyorum ama çok uzun değil ve çok böyle dakikalarca sulamıyorum. Sadece hortumu alıyorum, bütün yapraklarını, bütün çiçeklerini suluyorum. Toprağı hafif rutubetleniyor. Yani işte bir dakikadan az, yok bir dakika değil kesinlikle. otuz saniye diyebilirim. otuz saniye her bir çiçeği suluyorum baştan aşağı ve her gün suluyorum. Tabii ne kadar çok sularsanız o kadar güzel açıyor. Çünkü istediği şey bol güneş, rutubet, e, toprağın sürekli rutubetli kalması, işte gayet güzel işte o istediği suya erişmek, o zaman çok çok güzel açıyor. Ama tabii ki e, kış mevsiminde, yani havalar soğuduğunda böyle sulama yapmamak gerekiyor. Sadece havalar ısındığında bu şekilde sulayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi aslında bundan yirmi yıl önce dikenlerin tacı çok fazla açmıyormuş. Yani bazı mevsimlerde açıyormuş, işte baharda, yazda. Ama şimdi bu gördüğünüz melezler artık üç yüz altmış beş gün açıyor. Eğer doğru işlemleri yaparsanız, doğru işlem önce saksıdan geçiyor, arkasından topraktan geçiyor. Onun arkasından da güneş. Eğer bütün bu işlemleri doğru bir şekilde yaparsanız, e, dikenlerin tacının mutlaka büyümemesi, çiçek açmaması mümkün değil. Gördüğünüz gibi benimki e, devasa boyutlara ulaşıyor. Aslında bundan çok daha fazla, e, yani gerçekte bunun belki dört beş katıydı. Ben sürekli işte e, çok fazlalaşınca mecburen toprağından çıkartıp ayırmak zorunda kalıyorum. Çünkü aşırı derecede genişliyorlar. O yüzden e, toprağından, köklerinden ayırarak işte evin de- değişik bölgelerine dikiyorum. Ama güneşte olanlar ve sürekli güneş görenler çok daha güzel açıyorlar. İşte daha içeride güneşi birazcık daha az görenler daha e, az açıyorlar. Ya da daha e, az gelişiyorlar diyeyim. Onlar da açıyorlar ama işte gövde geliştirmeleri, büyümeleri, genişlemeleri biraz daha yavaş oluyor. Aslında bu çiçek çok fazla gübre isteyen bir e, çiçek değil ama ben gübreliyorum. Bir kere içine sürekli olarak solucan ve solucan gübresi koyuyorum. İçinde mutlaka birkaç tane solucan var. Solucan gübresi var. Yine kendi yaptığım, daha önceki videolarımda da paylaştığım nitrojen gübrem var. Onu bulabilirsiniz videolarda. Birkaç ayda bir onu kullanıyorum.
Eğer, e, mutfak artıklarından, yani mutfaktaki sebzelerden bir takım kokteyller hazırlamak isterseniz yine bununla ilgili videom var, linke bırakacağım. Onu da yapabilirsiniz. Ama, e, bu tarz, yani daha doğrusu bu tarz demeyeyim, bütün bitkilerinize mesela bir, e, bir şeyi kaynattınız, mesela diyelim ki yumurtayı kaynatıp direkt suyunu dökmeyin. Çünkü hem bu tarz şeyler toprağın çabuk ölmesine yol açıyor. Hem de çiçekler için bunların hiçbir faydası yok. Ama bir takım kokteyller hazırlayabilirsiniz. Bu tarz gübreleri çok seviyor dikenlerin tacı. Hangi gübreyi verirseniz verin hepsine tamam diyor. Normal kimyasal gübreler de kullanabilirsiniz. Onlar için, dikenlerin tacı onun için de okey. Ama dediğim gibi eğer elinizde gübreniz yoksa önemli değil. Gerçekte aman aman aşırı da gübreye ihtiyaç duymuyor. Eğer istediği şartları sağlarsanız. Şimdi bu arada e, solucan gübresiyle ilgili bir çok soru alıyorum, onu söyleyeyim. Tabii ki evinizde solucan gübresini e, videomda gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Ancak birçok kişiden e, görüyorum ki solucanları bu köpük kutuların içine koymak yerine yağ tenekelerine, plastiklere koyuyorlar. Şimdi bunlarda solucan e, gübresi elde edemezsiniz. Solucanlarınız çok kısa bir zaman içinde ölecektir. Çünkü solucanlar sıcağa karşı çok dayanıksız hayvanlar. E, yani aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı derecenin üzerinde hemen ölüyorlar. O yüzden plastik, e, yağ tenekeleri gibi şeylerde kesinlikle yapamazsınız. Köpükte yapmanız gerekiyor. Köpük son derece hafif bir malzeme ve hava alan bir malzeme ve solucanlar da aşırı derecede havaya ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden eğer solucan yetiştirmek istiyorsanız mutlaka benim o gösterdiğim yolu takip etmelisiniz. Aksi takdirde solucanlarınız ölecektir. Size dikenlerin tacı bitkisi için rahatlıkla kullanabileceğiniz ev yapımı bir gübre tarifi vermek istiyorum. Bu e, gübre birçok dışarıdan satın aldığımız kimyasal gübrelerden çok çok daha güvenilir bir gübre ve çiçekler için de oldukça faydalı. Jelatin gübresi. Bu gördüğünüz jelatin normal dışarıda satılan, işte pastalarda, özellikle pastalarda, kremalarda kullandığımız bir madde. Aslında çok değişik yerlerde kullanılıyor. Ama tabii ki bunun gerçek jelatin olması gerekiyor. Diğer o bildiğimiz işte jölelerle ya da kalınlaştırıcı diğer maddelerle kalın, karıştırılmaması lazım. O yüzden de ben genel olarak toz halinde satılsa da şöyle plaka ya da yaprak halinde olanı özellikle tercih ediyorum. Bu jelatin dediğimiz bu madde büyükbaş hayvanların kemiklerinden elde edilen bir madde. Biliyorum çok çok üzücü bunu söylemek ama satılan bir şey bu ve bitkiler için de oldukça faydalı. Normal dediğim gibi kimyasal gübrelerden çok daha faydalı ve güvenilir. Çünkü normalde kimyasal gübreleri kullandığınız zaman, özellikle de yanlışlıkla fazla kullanırsanız bitkilerinizde yanma oluşuyor.
Bütün böyle bir hiçbir zaman böyle bir şeye sebep olmuyor. E, son derece dediğim gibi güne, güvenilir bir madde. Yalnız e, mutlaka hiçbir içinde katkı maddesi olmayacak. Yani renk olmayacak, tat olmayacak ya da herhangi işte çileklisi, aromalısı bu tarz şeyler olmayacak ve jöleyle de karıştırmamalıyız. Mutlaka bildiğimiz yaprak jelatin olması gerekiyor. Şimdi bu yaprak jelatini şöyle gördüğünüz iki bardak suya karıştırıyoruz. Bardağımızın ölçüsü şu, normal bardaktan birazcık daha büyük. Üç küçük bardak da olabilir. Şöyle bir iki bardaklık suyun içine jölemizi atıyoruz ve e, bu jölenin işte e, erimesi yaklaşık on on beş dakika sürüyor. Ondan sonra bitkilerimiz için kullanmaya başlayabiliriz. Yalnız bunu her bitkide kullanmıyoruz. Bazı sadece özel bitkilerde kullanabiliyoruz. Hazırladığım jelatinli suyu şimdi dikenlerin tacı bitkisi için kullanacağım. Fakat saksım çok ama çok büyük olduğu için e, bunu iki hafta sonra tekrar yapacağım bu saksı için. Çünkü gördüğünüz gibi kocaman bir saksıda ve e, iki değişik, hatta üç değişik renk var. Kırmızısı, beyazı ve pembesi. Şöyle tamamını döktüm. Ee, tabii ki bu çok e, vitaminli ve mineralli bir gübre. Her çiçek için kullanmıyoruz ama e, jelatinli suyu dikenlerin tacı için rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, son derece faydalı bir gübre dediğim gibi. Yalnız özellikle içinde herhangi bir renk ve koku olmamasına dikkat edin. Dikenlerin tacı bitkisi aşırı sıcaklara, kuraklığa, hatta bir miktarda susuzluğa dayanıklı bitkiler. E, ama bu demek değil ki sürekli olarak dikenlerin tacı bitkisini sulamayı unutun. Eğer bunu yaparsanız mutlaka bir takım hastalıklar oluşacaktır dikenlerin tacı bitkinizde. E, elbette ki yağmur suyuyla sulayabilirseniz, buna imkanınız varsa muhteşem olur. E, eğer biriktirebilirseniz bütün bir sezon boyunca yağmur sularını biriktirin. Kış geldiğinde kar sularını biriktirin ve sonra o sulu biriktirdiğiniz sularla işte bitkilerinizi sulayın. Tabii çok güzel büyüyorlar eğer bunu yapabilirseniz. Ama tabii her zaman bunu yapmamız mümkün olmuyor. Mecburen çeşme sularıyla suluyoruz. Eğer çeşme sularıyla suluyorsanız bitkilerinizi mutlaka o suyunuzu özellikle de kış mevsiminde birazcık ılık hale getirin. Eğer çok soğuk sularla sularsanız mutlaka kökleri üşüyecektir. O üşüyen kökler hemen olmasa da yavaş yavaş zamanın içinde bir takım mantar hastalıkları, bakteri hastalıklarına yol açacaktır. İşte birçok kişi bana özellikle de bitki hastalıklarıyla ilgili mesajlar atıyor. İşte aslında bitkilerimizin hastalanmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Çok soğuk sular. Ben yazın e, Havalar ısındığında, çok sıcaklar olduğunda özellikle de dışarıdaki bütün bitkilerimi her gün suluyorum. Yani dikenlerin tacından bahsediyorum tabii. Dikenlerin tacını her gün suluyorum. Ama tabii çok uzun değil. Yani bir hortumu tutup öyle birkaç dakika değil. Hortumla işte mesela on beş saniye ama her gün ve düzenli olarak suluyorum. Bu tabii bitkilerin büyümesine çok yardımcı oluyor. Çünkü bitki her gün azar azar sulandığında sürekli rutubetli kalıyor toprağı. İşte yaprakları sürekli temiz oluyor. Ee, bir takım e, hastalıklar içeride toprağın içinde oluşmuşsa bile suyla sürekli olarak akıp gidiyor. Çünkü sulamak sadece bitki gelişmesi için sulamıyoruz. Aynı zamanda sulamak demek toprağı da temizlemek demek. Dikenlerin tacı bitkisiyle ilgili birçok bilgi paylaşmaya çalıştım. Ee, ama hala sorularınız varsa, bu konuda yorumlarınız varsa mutlaka yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.